Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. LGS soru çözüm videolarımıza doğrusal denklemler konusuyla devam ediyoruz. Yine öncelikle kolay klasik sorulardan öğreneceğiz konuyu, daha sonra yeni nesil sorulara geçeceğiz. İlk sorumuz şu şekilde. A eksi 12 eşittir 4a bölü 5. Yukarıdaki verilen denkleme göre a kaçtır demiş. Bu tarz sorularda ne yapıyorduk? İçler dışlar çarpımı yapıyorduk. Yaparsak 5 çarpı a 5a, 5 çarpı eksi 12 eksi 60 eşittir 4a oldu. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler de bir tarafa yaparsak 4a karşıya eksi olarak geçer. 5a'dan 4a'yı çıkartırız. Eksi 60 da karşıya artı olarak geçer. Direkt 65a'dan 4a'yı çıkartırsak a kalır. A eşittir 60 geldi. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda da yine içler dışlar çarpımı yapıyorum. 3'ün her sayının altında gizli bir olduğu için 1 ile bunu çarptığım zaman yine aynısı olacak. Yani değişmeyecek. X artı 5. 3 kere 3 de 9. 5'i karşıya atarsam buradaki artı 5 karşıya eksi olarak geçer. 9 eksi 5 olur. 9'dan da 5'i çıkarttığım zaman x değeri 4 gelir. Gelelim 3. sorumuza. X artı 1 bölü 3 eşittir 3x eksi 4 bölü 2 denklemini sağlayan x değerini sormuş. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 2 ile x'i çarptım 2x, 2 ile artı 1'i çarptım artı 2 eşittir. 3 ile 3x'i çarptım 9x, 3 ile eksi 4'ü çarptım eksi 12. 2x'i bu tarafa eksi 12'yi bu tarafa alırsak eksi 12 karşıya artı olarak geçer. 2 artı 12 9x, 2x de karşıya eksi olarak geçer. Eksi 2x oldu. 2 ile 12'yi topluyorum. 14. 9x'ten 2x çıkartırsam 7x. Her tarafı da 7'ye bölersek x buradan 2 değerine ulaşırız. Gelelim dördüncü sorumuza. X artı 2 bölü 3 eksi x eksi 3 bölü 2 eşittir 10 demiş. Bu tarz sorularda ne yapıyorduk? Öncelikle payda eşitlememiz lazım. Burayı 2 ile genişleteyim. Burayı 3 ile genişleteyim. Burası şimdilik dursun. 2 ile genişletirsem 2x artı 4 bölü 6 eksi 3x eksi 9 bölü 6 eşittir 10 oldu. 2x'ten 3x çıkartırsam eksi x, 4'ten eksi 9'u çıkartırsam artı 13 bölü 6 eşittir 10 oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsak eksi x artı 13 eşittir 6 kere 10 60. 13'ü karşıya atarsak eksi x eşittir 47. Her tarafı da eksiyle çarparsam x eşittir eksi 47 oldu. Denklemin kökü yani x değeri eksi 47 sonucuna ulaşıyoruz. Gelelim 5. sorumuza. Bu tarz sorularda da şunu yaparız arkadaşlar. Bütün paydaları eşitleyip paydaların tamamını silersek de olur. Yani ben burayı 2 ile genişletsem, burayı x artı 3 ile genişletsem, burayı da 2 ile genişletsek 8 bölü 2x artı 6 eksi x artı 3 bölü 2x artı 6 eşittir 6 bölü 2x artı 6. Bakın bütün paydalar eşitse ben paydaların tamamını silebilirim. 8 eksi x artı 3 eşittir 6 oldu. Şurayı da açarsak eksi x artı 5 eşittir 6. 5'i karşı atarsak eksi x eşittir 1. X de buradan eksi 1 değeri gelir. Gelelim 6. sorumuza. Yine aynı mantıkla, yani 5. sorudaki mantıkla işimizi yapabiliriz. Burayı 3 ile genişletiyorum. Burayı x ile, burayı da 6 ile genişlettik. 3 bölü 6x artı 6 bölü 6x artı 6 bölü pardon eşittir. Şu x olacak. Burayı x ile genişletmiştik. 6 bölü 6x oldu. Yine alt taraflar eşit olduğu için sildim. Yukarılarda ne kaldı? 3 artı x eşittir 6. 3 karşı atarsak x eşittir 6 eksi 3'ten 3 sonucuna ulaşıyoruz. Geldik ikinci tip sorulara, yani <clears throat> terazi şeklinde sorulara. Terazilerde dengede varsa sol kefedeki ve sağ kefedeki ağırlıklar birbirlerine eşit olmalı. Bir tane kutu eşittir iki tane yuvarlak demiş. Yuvarlağın içini karalayalım, sıfırla karışmasın. Aynı şekilde burada da bir tane kutu 3 tane üçgene eşitmiş. Diyor ki kutu, üçgen, yuvarlak eşittir 44 olduğuna göre kutu kaçtır? Şimdi ben hepsinde kutunun değerini yazsak. Yani şunu demek istiyorum. Kutu eşittir 2 yuvarlak, kutu eşittir 3 üçgen. Buradan şunu yapabiliriz. Kutu bölü 2 eşittir yuvarlak değerine ulaşırız. Kutu bölü 3 eşittir de üçgen değerine ulaşırız. Yuvarlak gördüğüm yere 2 kutu bölü 3 yazalım. Şu hemen de bir tane kutum var. Sonra artı üçgen diyor. Üçgen ne bulmuştuk? Kutu bölü 3 bulmuştuk. Artı yuvarlağı da ne bulduk? Kutu bölü 2 bulduk. Bu kaç eşitmiş? 44'e eşitmiş. Hemen paydaları eşitleyelim. Burayı 3 ile, burayı 2 ile, burayı da 6 ile genişletirsem 6, 8, 11 kutu bölü 6 eşittir 44. Buradaki sadeleştirmeyi de 11'e böldüm, 11'e böldüm 4. İçler dışlar çarpımı yaparsak kutu eşittir 6 çarpı 4 yani 24 cevabına ulaşıyoruz arkadaşlar. Sonra da şunu yaptık. Yuvarlağın yerine kutu cinsinden değerini bulduk. Üçgenin kutu cinsinden değerini bulduk ve denklemde hepsini yerine yazdık ve kutunun değerini bulduk. Bize kutuyu değil de yuvarlağı ya da üçgeni soruyor olsaydı kutuyu bulduktan sonra 24 bölü 2'den bu 12 değerine ulaşacağız. 24 bölü 3'ten de bunun da 8 değerine olduğunu anlayacağız.
8. sorumuz arkadaşlar. Şekilde ABCD kare, ABE eşkenar üçgendir. Şimdi bu bilgilere göre eşkenar üçgenin tüm kenarları eşit. O zaman şurası da x uzunluğunda, burası da x uzunluğunda. Yine karenin de bütün kenarları eşit olduğu için burası x ise şurası x, burası x, burası da x olmak zorunda. Diyor ki AB eşittir x. Tamam. Verilenleri yerine yerleştirdik. Ve beyaz boyalı bölgenin çevre uzunluğu 120 cm olduğuna göre. Şurada duralım. Beyaz bölge şurası. Buranın çevresi nedir? Bakın A'dan başlıyorum. D, C, B, E, A. Yani 1, 2, 3, 4, 5 tane X. Kaça eşitmiş? 120 santimetreye eşitmiş. Ne diyor soruda? X uzunluğunu bulmak için kurulması gereken denklem aşağıdakilerden hangisidir? Aha da budur. Bunun çevre uzunluğunu bulduk. 5x. Aynı zamanda bu kaça eşitmiş? 120'ye eşitmiş. O zaman cevabımız B seçeneği olmalı. Geldim 9. soruya, yavaş yavaş problemlere geçmeye başladık. Daha sonra da yeni nesil sorulara geçiş yapacağız. Bir hayvan barınağının yardım kampanyasına katılanların 2 bölü 5'inin her biri 120 TL, geriye kalanların her biri 150 TL bağış yapmıştır. Kampanyada toplamda 10.350 TL para toplandığına göre kaç kişi bağış yapmıştır diye sormuş. Şimdi bizim elimizde bir bütün varmış. Biz bu bütünü 5'e bölmüşüz ve ikisi bu kadar. Geriye kalan 3 bütünde, yani bütünün 3 parçası da 150 yapmış. O zaman ben toplam bütünümüze 5x dersek 5x'in 2 bölü 5'ini bulmak için 2 bölü 5 ile çarpıyorum. Yani 3x pardon 2x. 2x kişi 120 TL uzamış. O zaman 2x çarpı 120'den bu 2x kişi toplamda 240x TL ödemiş. Şimdi 2x 120 TL ödedi. 5x'e kalan 3x kişi kaldı. Kalan 3x kişi de 150'şer TL ödemiş. O zaman onu da şöyle düşünebilirim. 3x çarpı 150 eşittir 450 TL, pardon 450x oldu. Bunları da toplarsak 690x eşittir kaç? 10.350 TL. Her iki tarafı da 690'a bölersek x buradan kaç gelir? 15 gelir arkadaşlar. Bize neyi soruyorduk? Kaç kişi bağış yapmıştır diye soruyor. Bağış yapan kişi sayısı 5x'ti. Biz x'i 15 bulduk. O zaman 15 çarpı 5 eşittir 75. Buradaki bağış yapan kişi sayısı olacak. Cevabımız C seçeneği. Geldim 10. soruya. Murat iş yerindeki merdivenleri hiç basamak artmadan ikişer ikişer çıkıp üçer üçer inmiştir. Murat toplam 40 adım attığına göre iş yerindeki merdivenler kaç basamaklıdır?
Diyelim ki merdiven sayısı x olsun. İkişer ikişer çıktığına göre adım sayısı merdiven sayısının yarısı olur. Yani 2. Sonra üçer üçer inmiş. Merdiven sayısı yine x değil. Üçer üçer çıktığına göre merdiven sayısının 3'te 1'i kadar adım atmış olur. Bunların toplamında kaç olacakmış? 40'a eşit olacakmış. Burayı 2 ile genişlettim. Burayı da 3 ile genişlettim. 3x, 2x daha 5x bölü 6 eşittir 40 oldu. 5'e böldüm, 5'e böldüm 8. İçler dışlar çarpımı yaptım. X eşittir 6 çarpı 8. Yani 48 basamaklı bir merdivenmiş arkadaşlar. Gelelim 11. sorumuza. Bir grup arkadaş 12'şer TL toplayarak yemek yemeye karar veriyorlar. Grupta 2 kişinin parası olmadığı için diğerleri 3'er TL fazla ödeyerek yemek sipariş veriyorlar. Buna göre grupta kaç kişi vardır? Diyelim ki ilk başta X kişi para ödesin. Yani grubun tamamının ödediğini düşünelim. Kişi başı ne kadar ödeyecekler? 12 TL ödeyecekler. O zaman toplam ödenen miktar 12x olacak. Ama diyor ki 2 kişinin parası yok. O zaman para ödeyen sayısı x'ti ilk başta. 2 kişi ödeyemediğine göre x eksi 2 olacak. Çarpı ilk başta kişi başı 12'şer TL ödüyorlardı. Sonra kalan kişiler ne kadar fazla ödedi? 3'er TL. 12'ye 3 eklediğim zaman da 15 olacak. Denklemimiz bu şekilde. Buradan çıkacak x değeri gruptaki kişi sayısını söyleyecek bize. Burası 12x oldu. 15'i içeri dağıtırsak 15x eksi 30. 12x'i buraya, 30'u buraya atarsak 30 eşittir 15x eksi 12x. 30 eşittir 3x, x eşittir 10 oldu. Demek ki başlangıçta 10 kişi varmış. Yani para ödeyen, ilk başta düşündüğümüz para ödemesi gereken 10 kişi varmış. Gelelim 12. sorumuza. Bir karınca telefon direğine çıkmak için birinci gün bir miktar tırmanıyor. İkinci gün birinci gün aldığı yolun iki katından 10 cm daha fazla tırmanıyor. Üçüncü günde ikinci gün aldığı yoldan 10 cm daha fazla tırmanınca telefon direğinin tepesine çıkmış oluyor. Şimdi burada duralım. Şurası birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün olsun. Diyor ki birinci gün tırmanıyor. İkinci gün birinci günün aldığı yolun iki katından 10 fazla. Biz birinci günün katını aldığımız için birinci güne x dersem ikinci gün 2x artı 10 olur. Üçüncü günde ikinci gün aldığının 10 cm fazlasıymış. O zaman burası da 2x artı 20 olacak. Bu 3 günün sonunda karınca en tepeye ulaşıyormuş. Toplamına bakalım. X, 2x daha 3x, 2x daha 5x, 10, 20 daha artı 30. Bu kaça eşit olacakmış? 530'a.
30'u karşı atarsam 5x eşittir 530 eksi 30 olur. 5x eşittir 500 olur. Her tarafı da 5'e bölersek x eşittir 100 olur. Bize neyi sormuş? Karınca birinci gün kaç santimetre tırmanmıştır? Birinci gün x'ti. X'i 100 bulduğumuz için cevabımız B oldu arkadaşlar. Gelelim son sorumuza. Fatma elindeki bir miktar kumaşı 6 eş parçaya ayırabiliyor. Eğer bir parçanın uzunluğu 10 santimetre daha kısa olsaydı parça 10 parçaya, kumaş 10 parçaya ayrılabilecekti. Buna göre kumaşın uzunluğu kaç santimetredir diye sormuş bize. Diyelim ki ilk başta bir parça x santimetre olsun. Bundan 6 parça olduğu için bu kumaş 6x uzunluğunda olacak. Eşittir dedim. Diyor ki bir parçayı 10 santimetre daha kısa olsaydı, yani x eksi 10 olsaydı, diyor ki 10 parça eşit olacaktı. O zaman bu iki denklem birbirlerine eşit olmalı. 6x eşittir 10'u içeri dağıtırsak 10x eksi 100 oldu. Evet, şuraya yanlış yazdım arkadaşlar. 10x olacak burası. 6x'i buraya 100'ü de karşıya atarsam 100 eşittir 10x eksi 6x, 100 eşittir 4x. Her tarafı da 4'e bölersem x eşittir 25 santimetre oldu. Bize kumaşın uzunluğunu sormuş. Kumaşın uzunluğu 6x'ti. 6 ile de 25'i çarparsak 150 santimetre bizim kumaşımızın uzunluğu olacak. Bu testimiz böyleydi. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.